Lan bu sesler ne? Çan sesi geliyor lan. Hayırdır lan, saat 12 mi oldu? Aç bakalım şunu. Nereden geliyor lan bu ses? Şuraya bir çıkalım bakalım. Oo, selamun aleyküm dayı. Mort Norris. Vay vay vay. Mekana bak abi. Oğlum Harran'da ne çanı ya? Neyin çanı oğlum Harran'dan? Harran dedin Müslüman bir şehir lan, Türkiye'nin bir şehri yani, bir ilçesi yani. Harran'da ne çanı çalıyor onu anlamış değilim. Ezan okunmuyor, çan çalıyor ya. Bu bakalım ne diyecek bana.
Crane, I'm Mort Norris, worked in the town hall before the outbreak.
Selamun aleyküm dayı.
Modernization of maintenance of hydraulic infrastructure department.
Hidrolik altyapı modernizasyon.
What a job, I'm telling you. Miss it more than I miss my kids these days.
Harika işti. Bu aralar çocukların bilmem ne falan.
Okay. So, you wanted to ask me something?
Hayırdır, olayın nedir?
Yes, I was supposed to get water running in my neighborhood again, but I can't because of those damn undead and it's killing me. Could I persuade you to do it, please?
Çıldıracağım.
<clears throat> It would be a great civic gesture, appreciated by tens, maybe dozens of people.
Oh, what would I need to do?
Just redirect the flow of water.
Suyu açmamız gerekiyor dayı. Ne anasını satayım.
That's all.
Hala diyor ki ne yapmam gerekiyor diyor.
It'll be such a help.
Bu Crane de geri zekalı la.
It'll even get our beautiful fountain up and running again.
Yeah, right. So, what do you want me to do then?
Great, great, fantastic. You just have to get to these three pumping stations and switch the valves.
Pompa istasyonu. Tamam bu şey ya.
Here, I'll show you where they are.
Eski Harran'da gaz borusu açıyorduk ya, gaz görevi vardı, doğal gaz bu görevi vardı. Aha şema veriyor lan, şema su 2.0. Yapsam mı lan, şema veriyor. Önceki şeyde Harran şehrindeki eski Harran'da gaz borularını açıyorduk. 3 tane gaz vanası açmıştık. Bu da öyle bir şey mi lan? Bir bakalım nasıl bir şeymiş bu. Aynen o işte. 3 tane boru açacağız. Tamam geç. Dur öldürme, dur geliyorum, dur lan. Dur Allah kahretsin seni, dur lan. 2 dakika bekleyemedin lan. 2 dakika bekleyemedi, intihar etti geri zekalı ya. Vay geri zekalı ya. Şunları şöyle bir yakalım lan. <laughs> Özlemişim be. Molotof'la yakmayı özlemişim. Vay arkadaş ya. O zaman şu çeşme görevlerini de yapalım madem lan. Aradan çıksın o zaman. Ağzına tükürdümün evlatları. Şurası galiba. Kim bağırıyor ya? Oba! Geliyorum dayı, geliyorum. Selamünaleyküm. Saygılar dayı, neredesin? Ağzına tükürdümün çocuğu. Kafasını tükürdümün evladı. Gel dayı gel. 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 Arkadan da mı geliyor? Arkadan da ses geliyor. İn lan aşağı. Ağzına tükürdümün evladısını. <laughs> Saygılar dayı. Sen de şöyle bir git bakalım. Sen de şöyle bir git bakalım. Aptalın geri zekalısı. Sen ne yapıyorsun lan burada? Vay geri zekalı. Çatılarda dolaşıyorlar. Ondan sonra Crane Baba niye beni çatıdan aşağı attın abi? Bak bak. Tipini tükürdüğümün geri zekalısı. Bunları çatıdan atmak da bayağı zevkliymiş ha. Bayağı zevkliymiş abi. Saygılar dayı.
Ne oldu lan? Bir tekme attım öldü anasını satayım ya. Geri zekalı ya. Bak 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 nerelerden çıkıyor. Saygılar dayı. Ağzına tükürdümün evladı. Sana oralardan çıkma demedim mi lan ben? Bu nereden çıktı lan? Gene yukarıdan mı düştü bu geri zekalı? Bir dakika nerede? Vana şurası. O nasıl bir kapı açma ya? Nereden açıyoruz lan vanayı? Suyu nasıl açacağız oğlum ben anlamadım ya.
A few moments later.
Şuradan bir aşağı inelim lan bakalım bir dakika. Aşağıda tüküren dayı var, ben size söyleyeyim, sesi geliyor. Lağıma indik lan. Allah! Ödümü kopardın şerefsiz. Bir dakika oraya nasıl geçeceğiz lan? Şu mu lan yoksa? Hadi hadi güzel. Anasını satayım, tükürüyor tükürüyor, çabuk çevir şunu. Bak bak seri tükürüyor. Otomatiğe bağladı şerefsiz. Oha lan patlayıcı atıyor bir de. Senin o kafanı var ya, senin o kafanı. Bir tane daha var lan. Oğlum nereden tükürüyor bu ya? Nerede lan bu? Anasını satayım. Saygılar abi. Şimdi koşan dayılar gelecek ben biliyorum. Şuradan bir koşan dayı gelebilir. Daha var mı? Daha yok. Aa da geliyor abi. Koşan dayı geliyor. Geliyor geliyor. Bağıra bağıra geliyor abi. Bekliyorum oğlum bekliyorum. Ecelim bekliyor hadi. Galiba gelmeyecek. Şuradan şöyle karşıya geçebiliyor muyuz lan? Şöyle yapsak. Yok buradan geçmiyor ya. Allah! Anasını satayım ödüm koptu. Allah! Şerefsiz ya. Lan daha demin yoktun sen, ne ara çıktın ya? Işınlanıyor mu abi, ne anlamadım ya. Ödüm bokuma karıştı ya. Lan buraya nasıl gireceğiz acaba? Neyse şu bakalım su geldi mi? Vanayı açtık ama suyun gelmiş olması lazım. Bunu açabiliyor muyuz? Yok. Oo, hep siz mi çıkacağınız lan he? Anasını satayım. Ağanın adamları değil mi bu? Bir dakika sen nasıl dojluyorsun ya? Sen nasıl dojluyorsun ya? Saygılar dayı. Ağzına tükürdümün evladı. Ulan saygılar dayı saygılar. Ağzına tükürdümün bak bak bak. Uy kafasını uçurdum. Dur. Derdinizi çözeceğim. İkinizin de derdini çözeceğim abi. İkinizin de derdini çözdüm bak. Saygılar abi. Gel lan gel. 1 vs 1 kaldık gel. Gel ağzına tükürdüm gel. Kafasını patlattığımın çocuğu gel. Bitir işini. Güzel. Ağzına tükürdümün evladı. Seni şöyle bir yollayalım abi.
Ağzına tükürdüm tüplüsü. Aha da patlayacak, patlayacak, patlayacak. Uy, paramparça oldu. Şimdi bağıran dayılar da gelecek. Uğraştıracak bizi abi. Geliyor, aha, aha da geliyor. Aha, uy, ne yapıyor lan bu? Ne yapıyorsun oğlum sen geri zekalı? Örümcek adam gibi arabaya yapışıyor. Daha var mı abi gelen? Daha var mı? Aa, geliyor, geliyor, geliyor. Gel dayı. Gel, bekliyorum, gel. Bak bak bak. Kafasını tükürdüm. Uf, efsane. Saygılar dayı. Saygılar dayı. Ben şöyle üstünden atlayarak. Ağzına tükürdüm çocuğu. Bağırma lan burada. Hemen şu Reis'in sandığını da alalım. Ağzına tükürdüğümün çocukları. Şu şey daha güzel ya. Dur silah değiştireceğim ya. Hep aynı silah kullanıyorum. Şu orağı kullanalım lan. Orak nasıl bir şey? Uf, orağın tipine baksana abi ya. Bu ne abi ya? Saygılar abi, saygılar. Alevler içinden gelen bir zombi. Bir dakika, yapamadım. Uy, efsane silahmış bu. Bir dakika dayı. Vuramadım, bir dakika dayı. Bu biraz mesafesi kısa galiba. Uf. Bunun biraz mesafesi kısa galiba. Uy, ama acımıyor abi. Acımıyor. Acımıyor. Silah acımıyor. Şuradan gideceğiz. Saygılar abi. Ulan bak şurada da bak. Ağanın adamları her yerde ya. Uuu. Yeni silahımı tattırmanın zamanı geldi. Arkada zombi geliyor yalnız, ben sana söyleyeyim abi. Oy! <laughs> Orasını satayım. Oğlum bu silah ağanın adamlarını bile ikiye ayırıyor lan. Dur dur. Uf. Ağzına tükürdüm, derdini çözeceğim, gel. Gel gel, derdini çözeceğim senin. Arkadan gelen var mı? Sana tükürdümün evladı. İstikrar, istikrar tam. İstikrar tam. Oo, bizim adamı araya almışlar. Hiç karışmıyorum abi. Yiyin lan adamı. Aferin lan size. Aferin lan, bitirin lan işini. Hadi lan yaparsınız lan. Hadi lan. Hadi lan. Bitirin lan adamın işini. Vay arkadaş, adam da ne kadar dayanıklıymış be. Bunların güçleri bana yetiyor ya. Bunların güçleri bana yetiyor. Bak bak. Oğlum bu ölmeyecek galiba. Ölümsüz lan. Ben var ya şurada şu zamana kadar. Aha, adam öldü lan. Abi adamı öldürdüler en sonunda. Ben şu zamana kadar savaşsaydım kesin ölmüştüm lan. Kesin ölmüştüm abi. Uy. Adam felç. <laughs> Adam neye uğradığını şaşırdı abi. Baksana abi bak. Titriyor bak. Titriyor bak. Uf, efsane.
Patlayacağım mı? Yok. Uuu. Ağzına tükürün. Tam saldırırken var ya. Böyle kafanı patlatırım işte. Bana bunu yaparsan ben de sana bunu yaparım. Bunun ortasındaki, o göğsünün ortasındaki ne lan öyle? Uf, beynine indirdim lan. Adamın uf, beynini kopardım. Geri zekalı, bak bak bak. Uy, kibar ve nazikçe. Bu mekanın sahibi artık benim. Bak hala zombi geliyor. Hala geliyor bak. Hala tipini tükürdüm, hala geliyor. Seninle uğraşmıyorum oğlum. Seni azat ediyorum. Burası mı? Dayı burada bir çeşme varmış. Dayı burada bir çeşme varmış dayı. Dayı çeşme varmış burada. Ağzına tükürdüm çocukları. Çeşme var bak, yol tarifi alıyorum abi. Saldırıyorlar ya. Bir yol tarifi alıp gideceğim abi. Bu ne şiddet bu Celal ya. Dayı sen git, sen patlıyorsun dayı, sen git bak. Bak patlamayacaksan git. Heh. Patlamayacaksın bak, gene geliyor bak. Ağzına tükürdümün çocuğu. İnce kesikler ve işi bitti. Burada bir yerde galiba. Şu vanayı da açalım da. O nasıl bir kapı açışı ya? Oğlum bak burada ne tür tuzaklar beni bekliyor lan? He? Burada ne tür tuzaklar beni bekliyor? Orada fişek mişek atılmış lan. Ne oluyor oğlum? Taze ha, burada birileri var. Dayı buranın vanası nerede ya? Şunu alabiliyor muyuz? Yok. Oo, suyun altında şey açacağız ha? Tamam açarız abi, sıkıntı yok. Oğlum bak zombi varsa şimdi çık. Ya şimdi çık ya da hiçbir zaman çıkma abi. Bunları da böyle parçalayabiliyoruz. Bak ses geliyor abi. Arkadan ses geliyor. Geldi, aha da geldi abi. Aha da vurdu bana. Adamlara bak abi. Korona gibi çoğalmış. Daha demin yoktu lan bunlar. Daha demin yoktunuz siz daha demin. Daha demin yoktunuz siz. Hayırdır yani, ne ayaksınız siz şimdi? Allah! Anasını satayım. Ödüm koptu lan, yemin ediyorum ödüm koptu ya. Ağzına tükürdümün evlatları. Gel lan buraya. Ya şerefsizlere bak. Allah'ım ya Rabbim ya. Böyle gelinir mi ya? Bak bak merdivenden yuvarlanarak geliyor bak. Hadi şunu aç, çabuk aç ha. Dayı bak gelme bak. Dayı gelme bak. Geliyor mu lan? Gelme demedim mi lan sana? Bunu alamıyorum. Bak bağıran dayı var hala. Saygılar abi, saygılar. Kafa uçuran silahıma merhaba de. Silah resmen kafa avcısı ya. Selamünaleyküm dayı. Babanız geldi. Saygılar dayı. Saygılar dayı. Uy dur bir dakika dur. Sana ilginç bir taktik. Anasını satayım. Sen benim anam, ben ölüyorum lan, 35 canıma düşmüş, bir dakika.
Saygılar abi. %50-50 paylaştırdım. Uf. Gördünüz mü abi? Üçünü birden. Bak geri zekalı, daha yolda yürüyemiyorsun. Daha yolda yürüyemiyorsun. Kafasına tükürdüm. Daha yolda yürüyemiyorsun. Ondan sonra bana saldırmaya çalışıyorsun. Ulan alt tuşuna da bastım aslında ama bazen oyunda komutlar yemiyor abi. Yapacak bir şey yok. Yani benle alakalı bir durum değil. Şuraya zıplar mı? Oo, karantina bölgesi var burada. Vay vay vay. Onusunu satayım. Karantina bölgesine bak. Dragon Hotel. Bunu ileriki bölümler, hatta bir sonraki bölümde yaparız bunu. Uf, <laughs> adamı gördünüz mü abi? Şimdi şu üçüncü vanayı da açalım da şu görev bitsin. Yardım görevi geldi bu arada. Onu yapamayacağım. Bu niye açılmıyor? Bu kapıyı niye açamıyoruz? Bu kapıyı açamıyoruz. Bir dakika. Galiba burası ya. Aynen burası. Bir saattir arıyorum ya. Burasıymış. Çok yanlış gösteriyor abi. Çok yanlış gösteriyor. Ben ne yapayım yani? 10 saattir arıyoruz. Oo, bu elektrikli yalnız ha. Buraya düşersek var ya kesin ölürüz. Ben size söyleyeyim. Bu baya böyle parkur görevi gibi bir şey burası ya. Eğer ben bunu kapatamazsam vanayı açamam. Nereden kapatılıyor lan bu? Allah! Ya oğlum bu tükürdüğümün dayıları niye böyle ansızın çıkıyorlar ya? Bu görevde. Gene mi geliyor lan arkadan? Aha. Burası abi, burası buldum. A gayret. Güzel abi. Kapat bakalım şu voltajı. Kapandı mı? Aynen. Artık gönül rahatlığıyla vanayı açabiliriz abi.
Mort, I've switched all three valves.
Brilliant. Now, you just have to do the same in the main pumping station.
Sonunda be.
Give me a shout once you're there.
Pompa istasyonu mu? Doğalgaz görevi vardı ya arkadaşlar. Önceki bölümlerde hatırlarsanız, izlediyseniz eğer. Aynı o görev abi. O görevden bir farkı yok. Kesinlikle o görevden bir farkı yok. Şöyle karşıya kestirmeden ulaşırsak. Spider-Man. Galiba burası. Aç bakalım abi.
Okay, what now?
Look for the main valve.
Ana vanayı buldu. Yalnız iki tane yol gidiyor lan. Burası mı? Tabii ki de burası değil. Şu iki tane yol ayrımı olur da hani birisi yanlış yol, birisi doğru yol olur ya. Ben hep yanlış yolu seçerim abi. Öyle bir huyum vardır yani. Aha. Dayı bak burada beni nasıl bir olaylar bekliyor bilmiyorum ama bak buraya gene fişek atmışlar lan. Galiba aşağıdan gideceğiz. Fişek olduğuna göre bence o fişeğe yol göstermek için oyunun yapımcıları koymuş gibi geliyor bana. Hani yol göstermek amaçlı. Buradan gideceksin gibisinden. Yüzyıllardan beri yanıyor galiba o fişek orada. Oo. Ana bu şeymiş lan. Adammış bu. Ben bunu zombi sandım lan.
Saygılar abi, saygılar. Oğlum bunun burada ne işi var lan? Oğlum ben nereye geldim ya? Ana! Oğlum ağanın adamlarının burada ne işi var? Ben onu anlamadım lan. Suyu bu mu? Bunlar mı kontrol ediyormuş acaba? Seni o topuğundan vururum seni o. Topuğundan var ya, topuğundan. Adamı topuğundan vuruyorum. Adam tepki vermedi lan. Saygılar abi, saygılar. Bak adama görüyorsunuz mu abi? İşte bundan bahsediyorum ya. Dayı geliyorsan gel bak. Sabaha kadar seni bekleyecek değilim. Oğlum inşallah arkadan zombi gelmiyordur be. Adam artık daha çıkmaz abi. PUBG'deki pusan dayılardan hiç farkı yok. Akşama kadar evin içinde pusuyorlar yani. Aynı. Aynı işte. Aynısı. Aynısının yapay zekası abi. Aynısının yapay zekası. Sana tükürdümün çocuğu. Ölmüyor da. Adama kurşun sıkıyorum. Adam tepki vermiyor lan. Bacağına sıkıyorum. Tepki verir lan. Yürüyemez mesela. Adamın bacağını sıktım. Hani yürüyememesi lazım normalde. Adam hiç tepki vermiyor lan. Aha da takıldı abi. Karakter takılıyor. Harika karakter. Süper karakter. Ya bak şu bağıran dayıların ağzına şimdi acı biberi süreceğim. Gerçi acı biber <laughs> sürersem daha çok bağırır gerizekalılar da. Bir yere kadar lan. Hey! Selamun aleyküm. Hey! Hey! Heymiş. Hey diyeceğine sıksaydı belki de yaşayacaklardı ha. Geri zekalılar. Oo, 726. Var abi var. 700'lü aynı hasardan aynı silahtan var abi. Şöyle 900 bin falan verirsen alırım ama 726 ile uğraşamam.
Done. Mort, any progress?
Ulan şurası kırılacakmış gibi geldi bana ha.
We've got water again, not just in our building, but in my whole district too.
Bütün semte su gelmiş.
You did my job and you did it well. Even the fountain works again. Amazing, Crane.
İnanılmazsın Crane.
Good. That's better to drink water than energy drinks.
İnanılmazsın. İnanılmaz olan Crane değil. İnanılmaz olan benim ben. Crane'in gerizekalılıklarını bir görsen sen. Ey gidim ey. Çektiğim çileleri bir görsen. Ne oldu şimdi, çeşmenin suyunu dene mi? Oğlum bak zehirlenmeyelim ha. Çeşmenin suyunu dene falan, zehirlenmeyelim. Allah. Saygılar abi. Saygılar. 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 Woo! Oo, şurası galiba. Abi burayı bir denemem lazım. Kusura bakmayın ama burayı bir denemem lazım. Deneyemedim mi lan? Deneyemedim mi? Bir dakika. Ağzına tükürdüm. Sen tükürüyorsun değil mi? Bak. Tükürme lan, tükürme.
Uf, çok fazla zombi var abi. Çok fazla zombi var. Bunları öldür öldür bitmez abi. Bir dakika, görev ne oldu? Görevi yapmışız ya. Oğlum burada su var lan. Haritada su çıktı. Aa, haritada çeşmeler çıktı lan. Oğlum bu çeşmelerle ne oluyor ki acaba? Cam mı yeniliyoruz acaba? Haritada çeşmeler çıktı. İlginç. Oğlum bak her yerde... Lan ağzına tüküreceğim senin. Kanalizasyondan çıkıp durmayın lan şuradan. Çıkıp durma lan şuradan. Neyse dur. Silah hasar aldı bir dakika. Gel dayı gel. Heh, gel. Ağzına tükürdümün çocuğu. <laughs> Gördünüz mü abi? Adamı yerin dibine soktum lan. Adamı resmen yerin dibine soktum lan. Olaya bakar mısın ya? Yerin dibine sokma olayını mecazi anlamda değil, gerçek anlamıyla yaşattık lan adama. Adamı gerçekten de yerin dibine soktuk lan. Olaya bakar mısın ya? Şu ödülümü de alayım da abi. Bir dakika, nasıl bir şemaymış bu? Şema 2.0 gibi bir şey diyordu, bir dakika. Su şemasıydı ya. Suyla ilgili bir şeydi. Aha. Bu ne lan? Bazı sıvıların elektriği ilettiğini zaten biliyorsundur. Evet, şişeye biraz su koy, sonra da marazlara fırlat, ardından elektrikli silahınla saldır. Sonuç senden çok fena elektrik alacaklar. Oha! <laughs> Olaya bakar mısın? Fanteziye bakar mısın abi? Bak bunu ben kullanırım. Bunu ben kullanırım. Hatta yapalım mı lan bir tane? Ama çantada yer yok. Neyse bunu yapacağız abi. Bunu yapacağız. Bak bu olayı sevdim. Kasa teslim alıyor musun? 57.500. Ulan o kadar kasa topladım. 57.500 verdi ve hiç level'ın L'sini bile kasamadık be. Neyse arkadaşlar, videomuzun burada sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu bölümde gerçekten değişik şeylerle karşı karşıya kaldım. Bir sonraki bölümde bakalım başımıza neler gelecek. Hep birlikte göreceğiz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın efendim. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay. Sen ne yapıyorsun lan burada? Ha? Tipine tükürdüm.